Evet, Trabzonspor Fenerbahçe mücadelesinin yankıları sürüyor. Biliyorsunuz ki Bordo Mavililerin 3-2 kaybettiği karşılaşma sonrasında olaylar çıkmıştı. Özellikle maçın son dakikasında Fenerbahçeli oyuncuların orta sahada sevinmesi, ardından da tribünleri tahrik edici hareketler yapması sonrası bir taraftar sahaya atlamıştı. Bu taraftar da biliyorsunuz Hasan Çetinkaya maskesiyle gündeme de oturmuştu zaten. Şu anda tutuklandı, cezaevine gönderildi. Biz de şu an avukatı Miraç Kara'nın yanındayız. Konuyla ilgili kendisinin düşüncelerini alacağız. Evet sevgili Miraç Kara, şu an herkesin merak ettiği bir esas konu taraftarın tutuklanmasını gerektirecek bir sebep var mıydı?
Şimdi şöyle anlatayım ilk etapta. İlk tutuklandığında zaten biz yanına gittik nezarete. Biz kendisini ziyarete gittik. Tabii ailesi bize ulaştı. Durumu nedir diye. Gittiğimizde ilk etapta görüntüsü bayağı bir kötüydü. Yüzünde bayağı darbeler vardı. Kızarmıştı sağ tarafı. Artık tekme ve yumruk darbelerinden dolayı. Onun haricinde elini açtığında elinde krampon çivilerinin kendisini parçaladığını, futbolcuların eline bastığını kendisi ifade etti. Sonrasında ifadesi biz gittiğimizde alınmıştı. Ancak ifadesinde Fenerbahçeli futbolculardan kendisi de şikayetçi olduğunu özellikle belirtti. Çünkü
Hangi futbolcu?
orada kendisi tabii olay anında fazla göremediği için Osayi Samuel, Fenerbahçeli Osayi Samuel'i kendisi görmüş. Tekme atanı etrafındakilerden tabii görüyor. Arkası dönük yerde yattığından dolayı Oosterwolde'nin kendisine tekme attığını orada zaten kameralarda açık bir şekilde gözüküyor. Ondan şikayetçi oluyor. Bir de elindeki krampon izlerinin özellikle kaleci İrfan Can Eğribayat'ın eline bastığını, bilerek bastığını orada kendisi bize ifade etti. Eli bayağı sıyrıktı yani. Zaten darp raporunda da elin üzerinde lezyonlar oluştuğuna dair darp raporuna geçmiş durumda.
Dün mahkemesi görüldü. Tutuklanma sebebi olarak size ne gösterildi?
Dün mahkemesi görüldü. Biz sabah saatlerinde 9 sıralarında adliyeye ulaştık. Öncelikle savcılık da sorgusu yapıldı. Savcı Bey'in sorularına müvekkilimiz gayet açık bir şekilde zaten cevaplarını verdi. Orada sahaya atlama sebebinin bir darp girişiminde bulunmak değil de sevinen futbolcuları soyunma odanızda sevinin diye oradan uzaklaştırmak amacıyla kendisinin atladığını zaten beyan etti. Daha sonrasında da uzaklaştırmaya çalışırken Fenerbahçe takım koruması zaten görüntülerde var. Kendisinin üzerine doğru geliyor.
Zaten kontrol altına alınmış. Kontrol altına alınmış bir kişiye acımasızca, defalarca Fenerbahçeli futbolcular tarafından, teknik ekip tarafından bir darp girişimi oldu. Bunu da zaten beyan ettik Savcı Bey'e. Savcı Bey sonrasında TCK 86 2. maddesi basit yaralama ve 35. maddeye göre teşebbüs aşamasında kaldığından dolayı basit yaralamaya teşebbüs olarak bizi mahkemeye sevk etti. Bir dosya biraz kalabalık olduğu için tabii ki uzun saatler adliyede bekledik. Öğleden sonra 3 sıralarında sulh ceza hakimliğinde duruşmamız başladı. Bizden önce tabii başka avukatlar da dosyayı tabii takip ettiğinden dolayı korner bayrağını alıp koşan bir arkadaşımız vardı. O tutuklandı. Bizden önce tutuklandı. Onun hemen akabinde biz zaten girdik. Yine duruşmada savunmalarımızı yaptık. Olayın bir basit yaralama dahil, basit yaralamaya teşebbüs zaten. Teşebbüs aşamasında kaldığını, zaten burada amacın darp etmek değil, uzaklaştırmak olduğunu hakimimize beyan ettik. Sonrasında tabii bizim bu görüşlerimiz mahkeme tarafından değerlendirilmedi. Biz bu zamana kadar birçok duruşmaya çıktık sulh cezada ve ilk defa basit yaralamaya teşebbüsten bir kişinin tutuklandığına şahit olduk. Burada hukukun temel ilkelerine aykırı bir karar verildiği kanaatindeyiz. Şunu söylemek istiyorum. Mahkeme kararları toplumun bir kesiminin menfaatini değil, hukukun üstünlüğünü korumalıdır. Bu her zaman böyle olmalıdır. Burada da gördüğümüz üzere toplumsal baskılara dayanılamadığı düşüncesindeyiz. Dolayısıyla bu şekilde bir tutuklama kararı çıkmış oldu.
Günün sonunda baktığımız zaman ortada darp edilen birisi var. Hani herhangi bir şekilde basit yaralamayı da gerçekleştirememiş.
Evet.
Teşebbüs aşamasında kalmış. Yani bunun cezaevine gitmesini gerektirecek kadar bir suç yok ortada.
Evet.
Yanlış mı düşünüyorum?
O konuyla ilgili de şunu söyleyeyim. Duruşmada savunmalarımızı yaparken en sonunda tabii ki tutuklama olduğunu ara verdi hakim. Sonrasında girdiğimizde tutuklama olduğunu bize söyledi. O da tabii ki biz de refleks olarak bir tepki vermek durumunda kaldık. Ben orada şunu söyledim. Olayın failleri, asıl failleri yerde mağdur bir kişinin kafasına vahşice bir tekme savuran kişi, yani futbolcu meslek icabı baldırları güçlüdür. Sonuçta krampon giyiyor. Bunun bizce silah sayılması gerekiyor. Hukuken de bu böyledir yani. Sonuçta sen işini o ayakkabılarla yapıyorsun. Bunun altı çivili. Bu bir insana darp ettiğin zaman, buna vurduğun zaman bu insan beyin kanaması da geçirebilir. Aynen hakime onu söyledik.
Yani bu insanın ölmesi mi gerekliydi? Beyin kanaması mı geçirmesi gerekliydi? O zaman mı karşı taraftan birilerinin ifadesini alacaktınız şeklinde bir beyanımız oldu. Tabii yine karar verildiği için bir şey görmedi. Biz Fenerbahçeli futbolcuları uçaklarına kadar otobüsle götürdük. Kırmızı halılarla beraber uçaklarına bindirdik. Burada bizim müvekkilimiz acımasızca darp edildi. Kendisi nezarete girdi. Darp eden kişiler evlerine gitti. İstanbul'a rahat rahat uçtular. Rahat rahat uyudular. Burada dediğimiz gibi adaletin yerine gelmesini bekliyoruz. Bu aşamada da tutuklamaya itirazlarımızı zaten yaptık. Onunla ilgili de inşallah en kısa zamanda güzel sonuçlar alacağız. Ve bu tutuklamanın uzun olmayacağı kanaatindeyiz. Dediğim gibi
Karşı tarafa bir dava açtınız mı? Çünkü 3 oyuncudan bahsettiniz biraz önce.
evet, şu anda zaten kollukta alınan ifadelerde müvekkilimiz bununla ilgili şikayetçi olduğunu beyan etmişti. Şikayetleri sonucunda da zaten emniyet Fenerbahçeli bu futbolcuların ifadelerinin alınmasıyla ilgili talimat yazıldığını, İstanbul'a talimat gönderildiğini zaten bize bildirdi. Şu anda onun takipçisiyiz.
Peki taraftarın o günden bahsediyorum ve sonrasındaki konuşmalardan bahsediyorum. Planlı bir şekilde sahaya atladığı söyleniyor. Yüzünde de maske olduğu, o grubunda da çok fazla maskeli kişi olduğu, bunu planlı bir şekilde yapıldığı söyleniyor.
Evet.
Siz müvekkilinizle de görüştünüz. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Şimdi müvekkilimle ben görüştüm. Müvekkilimi ben zaten daha öncesinden de tanıyorum. Ben taraftar gruplarını da avukatlığını yapıyorum. Müvekkilin dahil olduğu grup zaten yurt dışında faaliyet sürdürmekte. Yaklaşık 40-50 kişi kadar uçakla beraber Trabzon'a geliyorlar. Sadece Fenerbahçe maçı için geliyorlar zaten. Bizim taraftarımızın Trabzonspor'a bağlılığını herkes biliyor. Dünyanın her yerinden Trabzon'a taraftar geliyor. Zaten geldiklerinde de 2 gün şehirde kalıyorlar. Maça topluca hareket ediyorlar. Yani sahaya atlama olayı planlı değil. Sahaya atlama planlı olsa bunlar zaten 40-50 kişilik bir grup. Hepsi atlardı. Bu münferit olarak gerçekleşmiş bir hareket. Sadece kendisi o anda duygularına hakim olamamış, sahaya atlamıştır. Herhangi bir farklı şehirden birisi değil. Trabzonludur kendisi. Trabzonspor taraftarıdır. Farklı bir takım taraftarı da değildir.
Kaçtığı iddiaları doğru mu?
Kaçtı?
Rize'de yakalandığı gibi iddialar var.
Yok. Yok yok. Zaten yani bu olayda o kadar büyük bir emniyet zafiyeti var ki.
Normalde o anda alınıp, emniyet güçlerince alınıp gözaltına alınması gerekiyor.
Gözaltı.
Ancak bu öyle olmuyor tabii ki. Orada yere yatırıldıktan sonra bir anda müvekkilimiz orada boşa çıkıyor, tribüne çıkıyor. Ondan sonra oteline gidiyor, üzerini değişiyor. Sonrasında dışarı çıkıyor. Arkadaşları vasıtasıyla kendileri zaten gidiyorlar ifade vermeye. Sonrasında da zaten gözaltı işlemleri başlıyor. Yani olay bu şekilde, bir kaçma eylemi yok.
Benim anladığım kadarıyla Almanya'dan gelen bir grup, bunlar da ultras kültürüyle kendilerini benimsiyorlar ve o yüzden de maske takıyorlar.
Tabii ultras kültürü. Maske de oradan geliyor. Evet. Zaten savcı bey de sordu kendisine. Maske neden takıyorsunuz diye. Maske bu ultras kültürünü de hani zaten kendisi de açıkladı. Taraftar, yani futbolla ilgili olanlar bilir. Ultras kültüründe genelde siyah giyerler, gözlük takarlar, şapka takarlar, maske takarlar. Bu ondan ileri gelen bir şey. Yani anormal bir durum yok bu maske olayında.
Bugün Trabzon'da avukatlar olarak, Barolar Birliği olarak bir oluşum Adliye Sarayı'ndaydı orada. Adalet istiyoruz, avukatlar adalet istiyor şeklinde bir siyah bir çelenk bıraktı.
Evet. Evet.
Siz de oradaydınız. Bakıldığı zaman Trabzonspor Kulübü'nün de çok önemli bir avukatlık birimi var.
Evet.
Kulüpten ne gibi destekler alabildiniz veya aldınız mı?
Evet. Dün zaten kulüp başkanımız Ertuğrul Doğan da bir toplantı halindeydi. Biz de o sırada zaten duruşmadaydık. Sürekli irtibat halindeydik. Haberler gidiyordu oraya. Trabzonspor Kulübü dün sabah saatlerinden itibaren telefonlarımız hiç susmadı. Bizi aradılar. Her türlü desteği bize gösterdiler. Avukatları sürekli zaten yanımızdaydı. İstişare halindeydik. Savunmalarımızda da birlikteydik. Kendileri de hem avukat desteği hem maddi manevi olarak destek oldular. Eski Divan Kurulu Başkanımız Sayın Ali Sürmen Bey de oradaydı. Tutuklanan, gözaltında olan, mahkemeye çıkmayı bekleyen taraftarlarımızla beraber bir konuşma yaptı. Her zaman maddi ve manevi destekte bulunacağını, tutuklansalar dahi içeride veya dışarıda desteklerini esirgemeyeceklerini zaten iletti. Trabzonspor Kulübü evet bu süreçte sürekli yanımızdaydı. Bugün de zaten Trabzon Barosu'na bağlı birçok avukat adliye binasının önünde siyah çelenk bırakma eylemi ve sessiz kalma eylemi yaptık. Adalet istediğimizi, tutuklanmaların usulsüz olduğunu belirttik. Sağ olsun katılım da yüksekti. Bu şehir kenetlendiği zaman bir başka güzel oluyor. Avukatlar bu işin fitilini ateşlemiş oldu. İnşallah bundan sonra da tutuklama kararları da kalktıktan sonra adaletin de yerini bulacağını düşünüyoruz.
Peki son olarak son sorum. İçeride 5 tutuklu var.
Sizin müvekkiliniz dahil olmak üzere diğerleriyle birlikte ne zaman salıvereceklerini düşünüyorsunuz? Bunların bir seçim var çünkü önümüzde. Buna mı bekleyelim?
Ya bunlarla ilgili öngördüğümüz çıkış tarihi itirazlarımızı verdik. Şu aşamada önümüzde bir seçim süreci var. Zaten PFDK sevklerine baktığımızda da onlar bile yapılamadı. Gerekçe olarak yoğunluk oldu. Çok fazla sayıda sevk olduğu iddiası oldu. Yani bunlar bizim akıl süzgecimizden geçtiğinde bizi ikna etmeyen söylemler. Biz bu seçim süreci geçmeden tutukluluk halinin bitmeyeceği kanaatindeyiz. Ama seçimden sonra da zaten olması gereken buydu. Müvekkilimizin sağ salim çıkıp yurt dışında yaşıyor zaten. Yurt dışına gitmesini planlıyoruz. Ha şunu da belirteyim. Yurt dışında da ailesinden beni arayanlar oldu dün ve bugün. Yurt dışında bayağı ailesi tehditler alıyor müvekkilimizin. Oradaki artık Fenerbahçe dernekleri sürekli arıyorlarmış. Adresine kadar internet sayfalarında paylaşılıyormuş. Kız kardeşini, ablasını sürekli rahatsız edici mesajlar atılıyormuş. Bunları da söylemek istiyorum. Bu da işin bir farklı boyutu. İnşallah kötü bir şey olmadan zaman geçtikçe bu olaylar unutulur, kapatılır. Yani bu olay da son olmuş olur diyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Rica ediyorum.